Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ma- MasterCraft bölüm dokuz oynuyoruz. Arkadaşlar ben bugün bir tane video atmıştım ama o yüklenmemiş bu arada. Arkadaşlar şey yani şu ne videosuydu? Hem araba videosu. E, Yüklenmemiş o video. Özür dilerim yüklenmediği için. Yoksa şu an iki tane video çekecektim. Her gün video geleceği için gelemedi. Kedim yavlıyor arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar şimdi ben e, size topluluk atmıştım. Dedim ki bu videoda ne yapayım demiştim ben size. Al, e, ben Allah ay, Allah çarpsın diyorum. Allah Allah Allah. Ne diyecektim lan ben? Allah Allah dedim. Ha, ha, ha doğru, Allah Allah dedim. Kimse hiç hiç kimse bir şey dememiş dedim Allah. Hiçbir şey dememiş dedim. Bu arada ben videoyu çekmeden önce buraları ay hayır. Ha. Tamam. Buraya üç tane golem koydum böyle şey falan gelirse ben buraya büyüttüm. Üçlü şey, üçlü yer yaptım. Buraya domuz koydum, buraya inek koydum, buraya da tavuk. Oha lan. Oy oy oy, nasıl tavuk, nasıl nasıl? Ben bu kadar koymuş muydum tavuk? Vallahi hiç bilmiyorum. Çık lan. Hayır. Lan. Çabuk. Gel lan. Ayak seslerini duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Şimdi. Gel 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 gel. Kapat. Allah kime gelirse. Tamam. Şanslı tavuk çıktı. Oğlum. Bak vurmak istemiyorum. Düzgün dur yerinde. Ya abi çekilin de atayım, sonra da ölüyorsunuz ya. Allah bana ne artık. Ne? Lan öldürürüm seni. Yemin ederim öldürürüm. Çık lan oradan. Vallahi öldüreceğim de. Tamam. Buraya girmeyecekti abi. Anca ben girerim. Hadi onları gir verdim. Ya çıkın oğlum. Bu arada dışarı çıkanlar ölür. Tamam. Kardeş maalesef. Kıymam da ve acımam da.
Ben, ben bence bence de öyle düşündüğüm bir şey var aklımda, onu yapacağım. Arkadaşlar bu videoda ne yapsam hiç anlamıyorum şu an. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ee, aklımda hiçbir şey geçmiyor şu an. Ee, ne yapsak? O zamana kadar ben bir şey yapacağım. Ee, hala düşün, düşünüyorum şu an ben ne yapsak diye. Ee, bu bölüm aslında ne ya şey, bu bölüm tarlayı yok yok. Bu bölüm ne yapsak? Bir tane daha bir ev yapacağım. Orası da depo. Çok iyi valla, mükemmel bir şey seçtim. Oğlum sen orada ne geziyorsun lan? Vur vur. Vur. Neden vurdun şimdi? Çok kötü olur yani. Bu olurdu. Neyse işte dalgayı bırak, dalga geçmeyi. Abi bunlarda şey yok. Burada şuradan giriş olsun. E bunlar havuç yiyor ve ben havucu nereden bulacağım? Lan. Tamam. Buraya gel. Geçiliyor buradan. Şöyle. Kır kır kır. Tamam. İyi oldu. Şimdi şöyle gitsin. Burada değil mi? Evet. Koy böyle. Ben burayı halledip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Bu kadar yetti valla. Şimdi oralara giriliyor mu ona bakacağım. Şimdi buradan girilmiyor. Tamam. Oha oha. Buradan buraya giriliyor. Vay iyi oldu. Nara nara oha. Tamam bura boş. Abi lütfen gelsin ya. Oha oha. Lan. Neden çıkmıyor? Bak yine yumurtladılar. Tamam. Oha, dakika başı dakika başı. Tamam. Şimdi aa bir tane var. Doğru lan. Onu da buraya koyacağım.
Şimdi ben şuraya bir tane lan dur, hatta onu da ayarlayayım. Buraya değil mi? Evet. Yok şimdi değil, şimdi değil. Yoksa nane yeriz. Kaçarlar tüm domuzlar. Şimdi çit kapısı var mı? Var mı? Şu çubuk, çubuk. Şundan al, şundan da al. Kapısı için üç tane çubuk. Şimdi bir tane aldık mı hallettik. Tamam. Bunu da al. Nerede? Nerede lan? Nereye kayboldu? Bir tane daha var değil mi? Baksana. Ha. Tavuk zannettim ha. <laughs> Biraz sanki sessiz konuşuyorum gibi hissettim. Oğlum. Çıkan ölür demedim mi ben? Çıkmayacaktınız abi siz. Siz istediniz. Nerede lan diğeri? Ta oraya ne ara gittin sen ya? Ne ara gidiyorsunuz ya bunlar? Buradan da çıksın. Oha tamam çıkmadı. Tamam. Vallahi güzel oldu. Gelişiyoruz. Dedim de çok hızlı bitmiş lan yer. Şöyle lan. Şurada koyduk mu? Tamam. Girişlerimiz en azından belli oluyor. O, o iyi. Şimdi ben demiştim zaten yeni ev yapacağız diye. Ben eşyalarımı artık bence buraya koyayım. Üste başka bir şey koyarız. Kömür çıkacaktı. Yok çıkmadı. Şeylerin gücü gitmesin. Tamam. Şimdi ben ne yapacaktım? Bunu bunu oraya koy. Bunları. Hatta. Zaten şey alacağım, şey yapacağım ya ben. Zaten ağaç kazacağım ya.
Oğlum bunlar dakika başı doğuruyor. Ya bak yatana kadar basacağım. Tekledik lan. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bildirimleri de açarsanız videolarımdan hemen haberdar olabiliyorsunuz. Yani söylemeyi, söylemeyi unutmayın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ben bu ağacı kıracağım. Fidan çıksın. Odun çıktı lan fidan yerine. Oğlum, lan oğlum yanlışlıkla adamla ben ya oyuna ilk başladım yanlışlıkla yaprak kazıyorum, direktmen şey çıkıyor ya. Bu nasıl bir şey? Daha bir tane mi? Lan suyu neden koydum? Abi üç dört tane çıksa bari ya. Hı. Vallahi gözümü kapattım şu an, vallahi da billahi. Şu an öyle gözüm. Açtım şu an. Oh be. Oy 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 kankalar. Şöyle sen. Buraya sen. Buraya da şöyle buraya. Tamam. Vallahi varsa da hallederim ben. Şey, kemik tozu. Varmış. Kemik de var. Üstte var mı kemik? Üstte yok. Şuradaki demirleri alak. Buraya. Tamam. Buraya ya bunları kemik tozuna çevir. Kemik tozuna çevirek. Hoppa. Bu, dur. Allah'ın yanında kürek var lan. bir, iki, üç. Buraları ben tahtaya çevireceğim. Siz o yüzden nereye gelin? Şöyle. Birisi birisi de böyle. Oha lan ne ara büyüdü bu? Gel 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 gel. O zaman şey yapalım. Şimdi ben bunları kazıyım iki dakika.
Bak abi bak bak elma düşüyor. İlk başlangıçta arasa hiç bak fidandan başka bir şey düşmez. Şu an fidan çıktı ilk başlangıçta. Bunda da çıktı. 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 Çıktı şu an. Şuna baksana. İlk başlangıçta çıkmıştı bayağı. Sadece bunu kız kazacağım bu arada. Şuraya şöyle bir dolaşalım. Yok tamam. Şimdi i i i i i i Lan bu tekledik. Tamam. Lan. Lan kemik tozumu bitirdiler. Tamam. Oy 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 ben ormana çevirdim abi. Abi özür dilerim abi, lütfen bana bir şey yapmayın lütfen abi. Şöyle gitsin. Burayı kaz.
Yüzümün rengi değişmiş mi?
Geldim arkadaşlar. Bir ses geldiği için özür diliyorum. Buraya kadar ge- gerek. Şunlar ne var, ne geziyor burada? Buna beleş oğlum. Kazak şöyle. Lan. Tavuk dünyası iyi yemek. Abi ben Suriye. <laughs> Arkadaşlar tekrardan söylüyorum bunu, kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öyle izleyip geçmeyin. Bu arada bu aralar neden benim izleyicilerim düşmeye başladı? Lütfen yorumları yazmayı unutmayın bunu. Bu aralar izleyicilerim düşmeye başladı. Hep üç yüz falan gelişiyordu sizlerle beraber ama neden böyle oldu arkadaşlar? Başka kaldı mı? Heh, tamam. Neden böyle oldu arkadaşlar? Böyle olmasın. Lütfen. Tamam. Şimdi ben ağaç kasayım. Ben çok iyi bu arada böyle bir ağaç çıktı.
Hemen. Arkadaşlar ben bunu toplayıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. İki, iki tane ağaç kırdım. Kaldı iki kaldı. Yani kaldı iki tane ağaç. Şimdi onları da alalım. Sonra da hemen evimize başlayalım. Bunda bizimki gibi olmayacak. Minecraft, Y T Minecraft ondaki gibi olsun. Gibi düş- diye düşünüyorum ben. Öyle olsun. Oy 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 oy, çok iyi çok iyi. Bir tane şuraya koyalım. Tam büyüdü. Abi elimde biraz çapa da gelsin yani ya. Al elime, tamam. Tohum da kalsın elde. Tohum iyidir abi. Ah, özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bir tanesi şuraya, bir tanesi de şuraya. Böyle koymuştuk. Böyle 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 böyle. Lan. Hayır. Neyse. Böyle tam aa, iyi oldu lan yaptım. Ne büyümüşler, tamam. Bir tane mi? Oha. Dur. O zaman şöyle. Şimdi. Eşit yapmak istiyorum ben bunları çünkü. Böyleyse. Burası tümlenecek illaki. Heh, tamam. E şimdi bir koyalım. Tam ya of neyse. Düşürdük en az da. Bir tane şuraya. Tamam. Tohum alacağım ben. İlla ki çıkartacağım. Tamam. Tamam. Oraya da koyduk mu hemen evimize geçelim. Ama oğlum ya. Şimdi ağaç almayı düşünüyorum. Arkadaşlar çok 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 ama çok özür dilerim. Bak bunu sadece bir kez yaptım. Bu. Arkadaşlar lütfen çok özür dilerim. Vallahi çok üşeniyorum ve video uzun olacağı için siz de üşenip e, sardıracaksınız ama harbiden çok ama çok özür dilerim. Lütfen linçlemeyin. Çünkü aşırı ama aşırı üşeniyordum. Tamam işte tamam bitti gitti. Ama harbi çok özür diliyorum. Şimdi gel. Şöyle bir, iki, üç, dört.
Böyle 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 gelsin. Tamam. Burası mı? Evet. Lan, heh. Ya. Neden böyle koyuyorum? Tamam. Tamam. Oğlum. Daha game mode'dan bir şey alırsam benim de adım Bayram değil abi. Bak video çekmesem de o zaman game mode'a geçip bir şey yaparsam benim adım Bayram değil valla. Yapmam inşallah. Zaten yapmıyorum da. Bir kere yapmıştım eskiden hatta. Ben hani evin önünden geçtim, sonra eve girdim, böyle elmas doluydu ya. Onu ben bilerek yaptım. Görmemiş gibi yaptım sonra da. Yani o zaman sizi kandırdığım için çok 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 özür dilerim. Burada kaç blok dik? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Hoppan Gamistan. Oy oy. Abi ben golem koyuyorum. Bunlar nereye gidiyor ya? Eğlencesine mi koyuyorum oğlum ben size? Vallahi tam toplamışım. Yani vallahi bu da şans eseri. Tamam. Şimdi ben ne yapacaktım? Kumum varsa vallahi cam yaparım. Yoksa meşale yaparım. Şöyle. Tek cam mı? Yok yok. Tek cam yapmayayım. Şu alta koyayım yeter. Koy. <laughs> Ay. Hoppa. Tamam. Güzel oldu bence ya. Küçük oldu da biraz. Zaten depo evi ya. Yukarı çıkacağın zaman odunla çıksın. Şuraya gel. Koy. Koy. Buraya da koy. Arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim. Neyse. Dur. Şimdi şurası çok kötü yaptı. Burası değil de sadece. Şöyle kas.
Şimdi oldu. Değil mi? Yok lan, hayır. Biraz daha sağa doğru yapsam simetrik olacak. Evet. Burasıymış bozan yer. Tamam. Şimdi halloldu. Şuraya bir tane taş lazım. O zaman şu... Dur. Ne oldu lan? Her... Arkadaşlar kork korkmak ne alaka ya? Herkes yerler bembeyaz diyor. Ailem. Beni çağırmıyor da öyle diyorlar. Oğlum ya şu an tam videodayım. Of ya neyse. Şurayı da al. Tamam. Şöyle. Lan oğlum ne zıpla lan? Ya. Ya ağlayacağım ha. Sinirden. Toplayacağım bayağı. Tamam. Kazak. Valla ben videoyu bitirdiğimde de kasacağım valla. Yemin de ederim. Sandıklarımı da doldururum. Ama sabah tabii, şimdi değil. <laughs> Tamam. Oldu mu? Oldu. Ya ses yapıyorlar bunlar. Ben demir kapı da yapayım. Ya da yok ya, neyse. Arkadaşlar herkes yerler bembeyaz diyor ya. Çok sevinmeye başlıyorum. Şunları da al. Koy. Tamam. Şu an arkadaşlar evimizde komşu olduğumuz için ben komşu olduğumuz için evimizde böyle ses gelebilir. Onun için özür dilerim. Çok iyi oldu bence ya. Sudan da şey alırım. O, o, onu ben video bittiğinde hallederim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Ve bildirimleri de açarsanız daha da çok sevinirim. Videolarımdan haberdar olup izlersiniz hele hele. Ve bu videoda en fazla beş abone ve on like istiyorum arkadaşlar. beş, beş abone değil ya. Hadi iki üç abone olsun. beş abone olsun işte. on da like olsun. Ee, lütfen arkadaşlar bunu yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.